Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 20-26 Ocak haftası çay falı arzı yapıyorum Başak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı sevdiklerinize ve kendi kanallarınızda paylaşarak da benim burada büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şöyle bir bakalım Başak Burcu. Başak Burcu bir şeye hazırlanıyorsun ve harekete geçeceksin. Burada haneden bir giden olabilir ya da burada bir hareketlenme bir süreç olacak. Hani içinde konuşmaların çok olduğu bir süreç olacak. Burada iki kişiyle birlikte bir karar alacaksınız ve konuşmalar da var. Bir karar alacaksınız ve onu gündeme koyacaksınız. Her iki yerden de ayrı ayrı gelecek nasibinizin, kısmetinizin olduğu gözüküyor. Evet, burada baktığımda özellikle iletişimlerinizin de çok kuvvetli olduğu bir süreç olacak. İnsanlarla iletişim üzerinde çok fazla bağ kurabileceğiniz gözüküyor. Haberleşeceksiniz, iletişim kuracaksınız. Ne bileyim veya sorup veya soracaksınız veya da siz de sorulacaksınız diyebilirim bu konuyla ilgili. Evet, fazlasıyla burada baktığımda özellikle bir fil çıkmış arkadaşlar. Filin üzerindesiniz. Şanslı bir süreçtesiniz. Yani burada ne kadar olsa özellikle çok çalıştınız ve çalışmanın ödülünü alacaksınız. Hem de şanslısınız. Emek verdiniz. Fil hem şanstır hem maddi konuda da nasiptir arkadaşlar. Bir iki kişiye karşı özellikle karşınızdaki kişilere karşı bir zafer kazanacaksınız. Burada söylüyor. Özellikle bir zorluğu aşacaksınız ve büyük bir zafer kazanacaksınız bu iki kişiye karşı. Ve bu durum hem sizi şanslı bir sürece doğru götürecek hem de şanslısınız diyebilirim. Kendinizi iyi hissetmeye bakın. Biraz burada çok fazla iletişim kurduğunuz insanlardan gelecek haberler, konuşmalar biraz sizi belki de bu dönemde biraz düşünmeye de götürebilir. Evet. Ben burada özellikle burada gördüğüm kadarıyla ya burada herkesin ya kılıçları çekmiş ya da burada bütün değnekler yukarı kalkmış gibi bir durum. Ya bir gerçekten hızlı bir şekilde bir eyleme geçirecek bu durum sizi hedeflerinize ulaşmak için ya da burada birileriyle bir az çok bir tartışma yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor. Elinde gelen bir kargonuz veya da elinize geçecek bir kağıt veya telefonla çok uğraşıyor olabilirsiniz. Sürekli telefona bakıyor gibi gözüküyor. Burada özellikle <laughs> yani burada özellikle finansal konular sizin için çok gündemde olacağı bir süreçte o kılıçların kraliçesi gibi kılıcınızı çekmişsiniz. Özellikle finansal konularınız çok gündemde olacak. Fazlasıyla parayla ilgili konular gündeminizde olacak. Evet, yine burada özellikle baktığımda şöyle bir aşağıya doğru baktığımda evet ben biraz daha karşıda mücadele ediyorum. Her konuyla ilgili çok hırslı davranacaksınız. Ve burada evet biraz savaşmak, öfke de var burada. Birilerine karşı ya içten içe öfke duyuyorsunuz ya da direkt gerçekten birileri bir atışma yaşayacaksınız gözüküyor. O konu, o durumdan çıkarsanız gerçekten burada o durumdan çıkarsanız da kendinizi biraz daha iyi hissedeceksiniz. Dedim ya burada değnekler ve kılıçların çok gözükmesi, bakın ince ince değnekler ve kılıçların çok fazla olması. Yani karşınızdaki insanın size yoğun tutkusu, isteği artabilir ya da burada çok hızlı harekete geçebilirsiniz. Hayatınızda çözmeniz gereken bir problem olabilir. Onu çözebilirsiniz de gözüküyor buradaki durum. Evet ki bunu başaracaksınız. Yani bu başarı var sizde gözüktü. Yine burada bir iletişim kuracaksınız. Beklediğiniz nasibiniz, kısmetiniz artacak. Temiz haberleriniz de var burada. Fazlasıyla iletişim, haberleşmek, iletişim, ne bileyim araştırmak olabilir. Bir şey neyi araştırıyorsanız bu dönemde araştırdığınız konuyla ilgili sağlık olabilir, sağlıkla ilgili sorunlarınız olabilir. Biraz bunun üzerine denilebilirsiniz. Bakın burada yatıyorsunuz. Görüyor musunuz? Özellikle bakın haberleşmek, konuşmak. Sağlıkla ilgili bir durum varsa bunun üzerinde duracaksınız. Yani özellikle bir sağlık gözüktü söyleyebilirim. Belki yatanınız olacak ya da bir araştırabilirsiniz. Bir gibi gözüküyor. Hani iyi hekimi bulmak, iyi doktoru bulmak, işte efendim daha böyle biraz bakmak, biraz soruşturmak olacak. Bunu yaparken de aslında buradaki çok böyle eskiden tanıdıklarınızla bir bağ kuracaksınız ya da biraz hayatınızda bazı şeylerle de yüzleşeceksiniz. Yüz yüze geleceksiniz. Yani bu bir laf da olabilir. Geçmişte yaşadığınız bir durum da olabilir. Tekrar karşınıza çıkacak gibi gözüküyor. Yani yaşadığınız bir durum, bir problem, geçmişte yaşadığınız bir olay tekrar gün yüzüne çıkacakmış gibi gözüktü.
Evet, Başak Burçları bunları yaşarken de özellikle şunu söyleyebilirim. Bakın içinizde bir açılma, ferahlık var. Eğer bir şifa arıyorsanız şifanız bulunacak. Şifanız var dedi buradaki durum. Evet, burada bir kaplumbağa, bir bakın yokuşa doğru iniyorsunuz. Yani bir taşınma veya bir yere gitme olabilir. Biraz uzaklaşma olacak. Karşınızdaki insanla biraz daha yakınlaşma olabilir. Biraz yanınızda hissedebilirsiniz. Dibinizde hatta hissedebilirsiniz. Daha böyle beraber birlikte hareket etmek, yakınlaşmak gözüküyor diyebilirim. Evet. Burada sevineceğiniz, yüzünüzün bir güleceği, mutlu olacağı bir durum ve bir bakın iletişim, bir haber olabilir. Arkadaşlar ağaç iyileşmek, şifayı gösteriyor. Şifalanacaksınız. İyileşeceksiniz. Burada uzun uzun çubuklar çıkmış yani bakın çok fazla ya böyle ince zayıf uzun insan bir onlarla bir görüşmeniz olacak. Ya da burada bakın burada bir de hindi var, bir şişen var. Kendini çok biraz yüksek gören, kendini çok beğenen bir kişi var. O da kendine yani ki kimseye zarar yok. Yani doğru burası sakin yani. Kendi kendine öyle şişiyor ama kendi kendine duruyor öyle. Burada bakın ya direkler yani genellikle eylemdir. Direkler eylemdir. Bir durum sizi harekete geçirecek. Yani zamanı iyi kullanmak isteyeceksiniz gibi gözüküyor. Süreci, zamanı iyi kullanmak isteyeceksiniz. Evet, bu durum size bunu gösterirken biraz tutkunun, aşkın da belki de biraz daha artacağını da gösterir. Tutkudur yani değnekler. Ya da karşıdaki insanın size karşı biraz tutkusu, arzusu artabilir. Evet, hep gidecek gideceksiniz dedi. Kupa sekizlisiyle bir gidişiniz var arkadaşlar. Yani bulunduğunuz bir durumdan, bir yerden bir memnun olmayabilirsiniz. Gitmek isteyeceğiniz gözüküyor. Ya da gerçekten bir yerlere gitmek isteyip biraz kafanızı dinlemek de olabilir. Taşınmayı da söyler bu. Yani bir ya da haneden bir kişinin gideceğini de söylemiştim. Yani burada harekete geçeceğiniz, artık ne yapmak istiyorsanız yapmak istediğiniz gözüküyor. Evet, artık ben hayallerime doğru gidiyorum. Canım ne istiyorsa onu yapacağım diyebilirsiniz bu süreçte. Ve kendi bildiğinizi okuyabilirsiniz. Belki de önünüze çok harika bir fikir veya aklınıza gelecek bir fikir gelebilir. Bunu gerçeğe dökmek, bu hayallerinizi gerçekleştirmek için belki de gerçekten burada bir delilik yapabilirsiniz gibi de gözüküyor.
Evet, bu durumda şanslı hissedeceksiniz kendinizi ve bunu çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz. Evet, belki de burada kadersel de bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Belki bu gidiş sizin için gerçekten çok güzelliklere götürebilir. Şansınız yüzünüze gülebilir, kaderiniz değişebilir. Ve burada artık şanslı bir süreçlere de girebildiğiniz gözüküyor. Bir güzel bir yeni bir fırsat çıkabilir. Yeni bir hayatınızı yenileyebilirsiniz. Yeniden inşa edebilir. Yeniden şansınızı deneyebilirsiniz. Çok harika güzellikler sizi bekliyor. Sadece biraz daha uykusuz geceler geçiriyor olabilirsiniz. Kabus görüyor olabilirsiniz. Korktuğunuz bir durum olabilir. Belki sizi korkutan bir durum olabilir. Biraz geçmişle ilgisi olduğunu söylemiştim. Belki bu kart bu yüzden çıktı. Geçmişten gelen bir konuşma, bir laf, bir yaşanan bir durum olabilir. Tekrardan bunların gün yüzüne çıkacağını veya geçmişte yaşadığınız bir olayın sizi korkutacağını gösterebilir. Biraz uykusuz geceler geçireceğiniz, bu durumu biraz kafanıza takıp bayağı bir stres yapacağınız gözüküyor diyebilirim. Ama buradaki durum ve bulunduğunuz ortamda her şey yolunda olabilir ama sizi huzursuz edecek bir durum olacak. Ve yeniden yeni bir başlangıca doğru yelken açacaksınız ama bu yeni bir başlangıç size çok büyük bir şansı da getirecek. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.